Herkese merhaba. Şimdi bugün için çok güzel, doyurucu bir öğlen yemeği olabilecek bir alternatif tarifim var. Yine atıştırmalık tarzında. Altında humus gibi süreceğimiz bir malzemesi olacak diyelim. Önce altına bir çeşit humus yapacağız. Nohut koyuyorum. Zeytinyağı, labne, tuz ekleyelim. Biraz da karabiber. Ve şimdi bunu robottan geçireceğiz. Eğer çok koyu olursa biraz su ekleyebiliriz içine. Şimdi şöyle bir dibine doğru ittirelim. Tekrar çekeceğiz. Humus yapabilmek için nohutumuzun çok iyi haşlanmış olması gerekir. Bu durumda çok daha rahat çekilir. Daha böyle püre kıvamına gelir. Ben biraz su ekliyorum. Daha çok yağ ekleyebiliriz ama çok da yağlı olmasını istemiyorum tabii ki. Çok güzel oldu. İsterseniz içine sarımsak da ekleyebilirsiniz. İstemezseniz eklemeye de bilirsiniz. Humusum hazır. Aslında bu yapacağımız şey bir çeşit açık sandviç gibi düşünebiliriz. Ben kendi yaptığım ekşi mayalı ekmeklerden kullanacağım. Siz de benim gibi ekşi mayalı ekmek yapmak isterseniz şu an tam şu noktada, yani üst köşede gözüken linke tıklayarak ekşi mayalı ekmek tarifime bakabilirsiniz. Bu arada ekşi maya yapımından da bahsediyorum tariflerim arasında. Ayrıca yaptığım ekşi maya en çok tıklanan tariflerimden biri. Şimdi dediğim gibi açık sandviç olacağı için ekmeklerim kızarırken ben de üst malzemesini yapmaya devam edeyim. Ne kullanıyorum? Avokado. Evet. O bayağı aslında olgun bir avokado. Kabuğundan ayırmayı deneyelim. Fazla zarar vermeden olabilecek mi bakalım. Bir tanesinin üstüne biraz da domates koyalım. Şöyle küçük ıspanak yapraklarım var. Onlardan da faydalanacağım. Ekşi mayalı ekmek konusunda gerçekten ama gerçekten ama gerçekten iddialıyım. Şimdi ilkini alalım. İlk ekmeğimize. Şimdi ikinci ekmeğimize de humus süreceğiz. Şöyle.
Bol bol. Humus biliyorsunuz oldukça sağlıklı bir şey. Protein değeri yüksek. Bunu sabah kahvaltısı olarak yiyebilirsiniz. Öğlen yemeği olarak yiyebilirsiniz. Ara öğün olarak yiyebilirsiniz. Hatta akşam güzel bir film izleyeceğim ben derseniz elinize alıp filmin karşısına geçip afiyetle yiyebilirsiniz. Hem doyurucu. Evet. Şurada şu avokadoları biraz çeşnilendireyim. Karabiber. Şöyle. Bol avokadolu bir atıştırmalık. Evet. Hatta onun üstüne şöyle bir tık daha nar ekşisi. Yummy yummy. Çok güzel gözüküyorlar. Ben tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Mis gibi kabarmış, çatlamış, şahane bir ekşi mayalı ekmek olmuş.